Dermoid kist dediğimiz bir yumurtalık kistimiz var. Aslına bakacak olursak hiç de nadir rastlamadığımız bir durum.
Hocam, içi saç, tırnak dolu yumurtalık. Bu nasıl olabiliyor? Vücut kendi kendine üretiyormuş bir de bunu.
Dermoid kist dediğimiz bir yumurtalık kistimiz var. Aslına bakacak olursak hiç de nadir rastlamadığımız bir durum. Bu kisti sadece yapacağımız basit bir ultrasonla anlayabiliyoruz ve genellikle kasık ağrısı ve buna benzer problemler yaratıyor. En büyük yaptığı problem ne biliyor musunuz? Hiç farkına varmadan bir gün ansızın yumurtalığımızı kendi etrafında çevirerek ağır bir kist olduğu için bir anda ağrıyla gece uyandıran kramplar tarzında bıçak batı, batı, e, Bu aslında gelişimsel bir kist ve oradaki hücrelerin yıllar içinde kala kala sonrasındaki dönemde büyüyüp gelişmesiyle içinde gerçekten tırnak, saç, deri gibi türevleri içinde bulunduran kistler ve laparoskopi ile kolaylıkla ameliyat ettiğimiz ve bir gün sonra da taburcu edebildiğimiz kistler. Bu yüzden muhakkak jinekoloji kontrolleri hiçbir zaman ihmal etmeyelim. Çünkü bunlar gerçekten rastlantısal olarak önümüze çıkıyor. Lütfen acillik olarak gelmeyin. Bunları biz önceden tespit edip planlı olarak ameliyat yapalım. Sevgiler.